Efela ta'qilun. Hiç akıl etmez misiniz? Hiç düşünmez misiniz? Biliyorsunuz insanların büyük çoğunluğunda bazı şeyleri sahiplenme vardır. Toplumun önüne geçen şahısları, insanları sahiplenirler. Ve o bizden derler. Kendi gruplarının kalitesini, karanlığını, kalabalığını arttırabilmek için o bizden derler. O bizim safımızda derler. Halbuki o kişinin onların safıyla hiçbir bağlantısı yoktur. Örnek getireyim. Hacı Bektaş Veli Hazretlerini bu ülkede en çok kim savunur? Aleviler, Şafii, Şiiler, Aleviler ve Şiiler çok savunur Hacı Bektaş. Hacı Bektaş Veli Hazretleri büyük bir Allah dostu mudur? İslam alimi midir? Ehli sünnetin kalesidir. Büyük bir İslam alimidir. İmam Ali'yi dünyada en çok kim savunur? Şiiler, Aleviler. En çok onlar savunur. İmam Ali Şii midir, Alevi midir? Ehli sünnettir. Muhammed Aleyhisselam'a tabidir. Bakın dikkat buyurun. Hem biz Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin talebeleriyiz derler. Onu sahiplenirler. Hem biz İmam Ali'nin talebeleriyiz derler. Onu sahiplenirler. Ama İmam Ali'nin namaz kıldığı gibi kılmazlar. İmam Ali'nin hac yaptığı gibi hac yapmazlar. İmam Ali'nin zekat verdiği gibi zekat vermezler. Abdest almazlar. Bu nasıl Alevilik? Bu nasıl Şiilik? Böyle iş olur mu? Hünkâr Hacı Bektaş'ın talebeleriyiz biz. Hu derler. Çok güzel. Aman onun talebesi ol. Benden daha sağlam talebesi ol. Hadi namaz kılalım. Bak ikindi okunuyor. Biz namaz kılmayız. Ya bu nasıl iş? Hünkâr Hacı Bektaş'ın bir vakit kaza namazı var mıdır? İmam Ali'nin, Allah'ın selamı onların üstüne olsun, bir vakit kaza namazı var mıdır? Müslümanlar soruyorum ya. Sen hem diyeceksin ki onlar bize aitti, bizdendi, bizimdi, bizim yolumuzda gidiyorlardı. Hem de onların yaşadığı gibi yaşamayacaksın. Onların namaz kıldığı gibi namaz kılmayacaksın. Onlar gibi İslam'ı yaşamayacaksın. Burada bir takiye yok mu? Bir maske yok mu burada? De ki ben inanmıyorum, ben İslam'a inanmıyorum. Ben İmam Ali'nin yoluna inanmıyorum. Sadece mazlum olduğu için hakkına girildiğini düşünüyorum. O yüzden onu sahipleniyorum. Bunu desen eyvallah, kabul ediyorum. Ama ben İmam Ali'nin talebesiyim, ona aşıkım, onun yolundayım diyorsan onun yaşadığı gibi yaşayacaksın. Ben Hacı Bektaş Veli'nin yolundayım diyorsan onun gibi 5 vakit namazını kılacaksın. Kimseyi kandırmaya lüzum yok. Sadece kendini kandırırsın. Etrafındaki birkaç cahili kandırabilirsin. Allah'ı kandıramazsın. İmam Ali'yi kandıramazsın, yüzleşeceksin. Mahşer günü Allah Teala sahiplendiğini söylediğin imamlarla seni yüzleştirecek. O gün herkes imamıyla çağrılır diyor Kur'an. Herkes, senin imamın kim? Dünyada kaç tane imamın var? Ben şu, şu, şu zatları imam seçtim kendime. Kur'an diyor ki o gün herkes imamıyla çağrılır. Herkes. Anasıyla babasıyla değil bak, imamıyla mahşere çağrılır. Sen şimdi imamın olduğunu söylediğin İmam Ali ile mahşere çağrılacaksın. Zannediyor musun ki o senin yakandan tutup sen nasıl namaz kılmazsın? Ey benim talebem demeyecek.
Utanmıyor musun demeyecek zannediyor musun? Kul hakkı diye bir şey var. Bugün herhangi bir firmanın ismini kullandığın zaman çantana, tişörtüne bastırdığın zaman, herhangi bir büyük firmanın ismini kullandığın zaman, o ismi sahiplendiği zaman sana dava açıyorlar. Özlük hakları davası, benim adımı kullanıyor bu diyorlar. Ahirette de aynı şey mevzu bahistir. İmam Ali'nin adını kullan ama İmam Ali'nin yaşantısıyla hiçbir bağlantın olmasın. Önünde bir Alevi perdesi, Alevi etiketi olsun ama onun gibi, onun yaptığı hiçbir şey yapma. Bir deist gibi yaşa. Tıpkı bugün Hristiyanların ben Hristiyanım ama hiçbir şeyini yerine getirmiyorum demesi gibi. Hristiyan hiçbir Hristiyanlık kuralını yerine getirmiyor. Deist gibi olmuş artık. Bu yok. Ben Aleviyim diyorsan Alili Alevi olacaksın. Aleviler iki türlüdür. Alili Aleviler bizden hiçbir farkı yoktur. Bizim gibi namaz kılarlar, oruç tutarlar, zekat verirler, hacca giderler. O neredeyse ben de oradayım, benim kardeşimdir. Ama bir de Ali'siz Aleviler vardır. Bunlar kardeşimiz olamaz, vatandaşımızdır. Aynı vatanda mücadele ederiz, çalışırız, ederiz. Savaş vakti geldi mi beraber savaşırız. Ama bunlar asla Müslim kardeşimiz olamazlar. Zaten dini ritüelleri de bizden farklıdır. Bir cenazelerine gittiğiniz zaman garip garip adetler çıkartmışlardır. Kur'an ayetlerini Türkçe okurlar. Bir farklı ritüelleri vardır. Ritüellerden bir tanesini cenazede bulunmuş bir kardeşim bana söyledi. Eğer bunu yapıyorlarsa artık işi çok ileriye götürmüşler demektir. Bu kardeşlerimi uyarıyorum. Bunu hangi cemevinde, hangi cenazede, bir Alevi cenazesinde yapılıyorsa bu uygulamayı kaldırsınlar. İslam'da böyle bir şey yok. Vefat etmiş olan ölüyü yorganıyla gömüyorlarmış. Yorganla ya da battaniyeyle gömüyorlarmış üşümesin diye. Siz İslam'ın içinde herhangi bir İslami cenazede Muhammed Aleyhisselam'dan bu zamana kadar böyle bir şey gördünüz mü? Yorganla battaniyeyle gömülme. Ya ölme, üşüme olayı nedir mübarek ya? Allah ve Resulü üşüme olayı olsaydı bize demezler miydi ince bir kefenle değil kalın bir şeyle gömülün? Demezler miydi? O kadar sahabe geldi geçti. Bir tane sahabenin ağzından duydunuz mu? Benim evde kuş tüyü yatak yorganım var. Muhakkak altıma döşeğimi serin, üstüme de yorganımı koyun demezler miydi? Böyle bir şey yok. Yeni yeni şeyler uydurmayın. Allah'ın peygamberlerine tabi olmadığınız zaman uydurursunuz. Allah rızası için. Eğer Müslüman iseniz bu ritüelleri bırakın. İslam ritüellerine geçeceksiniz. İslam akidesinde ne yapıldıysa onu yapacaksınız. Ne bir fazla ne bir az. Ne bir fazla ne bir az. Fazlası da zararlı. Şimdi Müslümanları defnediyoruz. Müslümanları defnettikten sonra kabirlerin yanında Kur'an okuyoruz. Fakat bazı tarikattaki sufiler Kur'an okuduktan hemen sonra bir halka oluşturuyorlar. Ve kabrin etrafında tıpkı Kabe'yi tavaf etmek gibi zikirle tavaf yapıyorlar.
Güreşçilerin sanki bir dönüşü gibi böyle. Kol kola girmişler. Kabrin etrafında tavaf yapıyorlar. Ve zikir yapıyorlar güya. Ne Muhammed Aleyhisselam bunu yaptı, ne sahabeleri bunu yaptı. 14 asırda hiçbir İslam alimi bunu yapmadı. Dolayısıyla kim Allah'ın peygamberlerine tabi olmazsa uydurur, uydurmaya başlar. Bütün bu vatandaşlarımı ve kardeşlerimi uyarıyorum bir Müslüman kardeşleri olarak. İslam'da olmayan bir şeyi İslam'da bu var diye insanlara empoze etmeyin. Çünkü insanlar okumadıkları için İslam ilimlerini, bugün Türkiye'de Müslümanların %70'i, %80'i Kur'an okumamıştır. Sadece ben Müslümanım der. %70 ya da %80 rakamları okumuştum, şimdi hatırlamıyorum. Kur'an'ı okumamıştır bir kere bile. Başından sonuna Allah benden ne istiyor? Muradı ne benden? Hiçbirisi merak etmiyor, umursamıyor. Dolayısıyla Kur'an okumadığı için, hadis okumadığı için, sünnetle Muhammed Aleyhisselam'la bağı mesafesi açıldığı için kandırılabilir durumda. Çok kolay kandırılabilir durumda. En ufak başına bir sıkıntı geliyor. Ya acaba bana büyü mü yapıldı? Cin mi musallat oldu? Dur bir hocaya gideyim. Hoca dakikada bunu 2000'lik yapıyor. Hoca öyle hoca olur. Para alan bir hoca olur mu ya? Bir Müslümana Kur'an okuduğu için, dua ettiği için para alan hoca olur mu? Sahtekar. Etraf sahtekarla dolu. Hocalar ikiye ayrıldı. %50'si gerçek hoca, %50'si paracı hoca. Okuduğu her dua için 1000 TL alan hoca var. Ve üstünde büyü var. Büyü olmayan insana bile büyü var diyor, cin var diyor. 2000'lik yapıyor dakikada. Öbür tarafta çıkmayacak mı bunlar? Burada yaşarsın, kandırırsın. Çünkü Müslümanlar okumuyor, cahil. Öbür tarafta nasıl kandıracaksın? Bunun hesabını vermeyecek misin? İşte Yahudi ve Hristiyanlar da sahipleniyorlar. O bize aittir diyorlar. Tamam da İbrahim Aleyhisselam hepinizden önceydi. Nasıl Hristiyan olabilir, nasıl Yahudi olabilir? Allah Teala bunu söylüyor. Akletmez misiniz? Efela ta'qilun. Akletmez misiniz?